Dilenciye bak lan. Abo çok gariban durmuyor mu? Üzüldüm lan. Evet arkadaşlar, moralim çok bozuk. Niye biliyor musunuz? Çünkü çektiğim videoyu kırk beş dakika video çektim internet kafenin altıncı bölümünü. Bunun sesi olmadan videoyu kaydetmiş. Bu yüzden videonun sesi yok. Bu yüzden video tekrar uğraşacağım, tekrar çekeceğim. <laughs> Siz abonelik yorum yapıştırın. Sizin için uğraşıyorum. Destek verin şu garibana. Şu garibana destek verin abi. O zaman siz abonelik yorum basın, o zaman videoyu tekrar geçelim. Evet arkadaşlar, gene sabah oldu. Şimdi videoyu tekrar e, uğraşacağız yani, yapacak bir şey yok. Zaten bayağı bir geliştirmiştim ki. E, tuvalete muvalete gitmeye gerek var mı? Yok. Şu kapıyı aç abi hızlıca. Tamam, kapıyı da ört. Evet abi, hıp hızlı şekilde gidelim. Bu arada arkadaşlar abonelik yorum destek verirsen çok sevinirim. Şu garibana destek verin. Şu gariban, şu gariban garibandır yani. Benim oğlum sakattır abi. Hadi hadi.
Benim oğlum sakattır.
Hadi hadi. Abi koş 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 koş. Lan hadi lan. Arkadaşlar bir dakika heh. Selamun aleyküm kardeş. Arkadaşlar yeni halini göstereyim size. Ne yapmıştım göstereyim çok hızlı şekilde. Buraları bu şekilde ayarlamıştım. Buraları da böyle buradaki boşluklardan oraya aldım. Burası çok sıkışmıştı. Diğer bölümde hatırlarsanız üst tarafa linkini bırakacağım. Burayı da bu şekilde yapmıştım. Buraya çellemedim çünkü neden biliyor musunuz arkadaşlar? Buranın bir bende hikayesi var. Bura benim ilk kurduğum sistem. Burayı hiç bozmayacağım. Çünkü burası benim tek ve son aşkım. Buralar bu şekil oldu. Sonra burası da müthiş bir şekil buraya yaptım. Dekorunu yaptım, görüyorsunuz. Üst tavan, posterler. Sonra buraya sistemlerini kurdum. Yani yaptım bayağı bir şey. Neyse arkadaşlar, sıkıntı yok. Pes etmek yok. İnanmaya devam ki.
What will you do?
Şimdi ben buranın pisliğini süpüreyim hemen. Sonra buraya bir yeni bir bilgisayar kurayım. Tamam mı arkadaşlar? Ondan sonra burayı açalım. Sonra yavaştan üst kata geçelim. Yani diğer bölümde aslında üst kata geçmeyi düşünüyordum. Artık bu bölümde biraz geçeriz. Elimizden geldiğini yaparız. Biraz oynayalım bu el. Hemen bir yeni bir, bir sistem kuralım. Kurmadan önce siparişlere de bir bakayım. Müşteriler ne sipariş istiyor derken. Oh my god. Hanım ablam çok güzelmiş. Abi bir şey istiyor mu abi? Abi döner vereyim mi döner?
Buyur baba, gel Adana kebap ye.
Şimdi elinde ne var bize uygun bir şey? Oo, alırım. Kaç aldık lan? Ha, bin liraya, iyi iyi. Yok lan fazla. Pahalı, neyse. Yapacak bir şey yok. Harbiden. Arkadaşlar buranın sadece şu sandalyesini değiştireceğim. Neden biliyor musunuz? Bu çok dandik duruyor ya. Benim içime sinmedi abi, boş ver ya. İlk ve son aşkına sokarım. Yok ilk, ilk ve son aşk. Arkadaşlar aşk yoktur. Aşk yoktur.
Pepe ölme Pepe. Ölme be.
Çutur çutur ses geliyor. Abi inşallah sistemi bozmamışlardır. Ana avrat küfür ederim. Yaparım. Oğlum o ses nereden geliyor?
Arkadaşlar sesi duyuyorsunuz mu? Sesin çözümünü halen bulamadım. Bence arkadaşlar üst kattan geliyor ses. Yani başka burada bir bakıyorum da bir seslik bir olay yok. Şu bilgisayarı başlat hemen. Abi diğer bölümde ne olmuştu biliyor musunuz arkadaşlar? Kaydetmeyen bölümde. Bilgisayarıma hacklenmişti ama paralarımı çalamadılar tabii ki. Oo, güzel para da veriyorlar aslında. Ya abi hızlıca sat, hızlıca sat gitsin ya. Beklemeye gerek yok. Biz o parayı her türlü çıkartırız. Bize şimdi arkadaşlar ne lazım biliyor musunuz? Çok hızlı şekilde e, bir tane monitör alalım. Ya çok da büyük olmasın ama kaliteli de olsun. Başka ne alabiliriz? Ee, ne alacaktık başka? Sandalyesi var zaten. Masası, heh, masasını da unutmayalım. Masası gene aldım. Şu masayı alalım abi. Fareyi aldık zaten. Klavyesini aldık. Sandalyesini aldık. Değil mi? Aynen aldık. Bilgisayar kasasını aldık. Tamam arkadaşlar, başka da bir şey kalmadı. Orayı da bitirelim hemen. Hırsız hemen çalmadan şu ıı, siparişlerimizi aralım. Aralım, aralım. Aynen. Yo, buranın kasası var. Ha, buraya masa la- şey lazımdı, doğru. Masayı da hemen kuralım içeri arkadaşlar. İçeri. İçeri ne lan? Burası ant ne diye geçiyor ki? Ara oda diye mi geçiyor acaba? Abi hemen şu e, bilgisayar kasasını da alalım. Üstünü hemen şöyle yerleştirelim. Başka ekstradan ne alabiliriz diye bakıyorum. Heh, şunları da alalım, koyalım. Hop, burası süper oldu bu arada. Sandalye eksik. Ha, monitör eksik. Lan! Arkadaşlar ne yapıyor eliyle? Eliyle oynuyor adam, otomatik yapmış lan. Adam böyle böyle kurcalıyor, artık bilgisayarın içine girecek. Terbiyesize bak. Oğlum ne yapıyor la bu? Arkadaşlar döveyim mi sizce? Neyse dövmeyeceğim, adam yokluktadır belki ya. Yapacak bir şey yok. Bir siparişler var da sen şu onları bir yetiştir ya. Hazırlaya dur sana zahmet. Millet bir sürü şey istiyor. Şunları hemen alalım. Al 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 al. Enerji şey, sosis. Al abi su mu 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 hamu mu mu mu.
Verdi verdi verdi.
Hamburger. Evet abi bunları da aldık. Müşterilere yetiştirmem gerek çünkü hem garsonluk da yapıyorum hem hep hepsini yapıyorum arkadaşlar. Elimizden her şey geliyor maşallah. Şimdi abi neredeydi o bizim şey? Dayı niye bunlar elleriyle oynuyor ya? Oha, sigara yakmış dükkanımda. Ha yok lan, sigara sandım, değilmiş. Neredeydi lan bu? Oğlum nerede lan bu? Store bina gelişimi, tamam. Heh, buldum. Arkadaşlar son ikisinde ee, sonraki bölümlerde alırız. Şimdi paramız yok, çok yok. Ama orayı açtık sanırım değil mi? Buraya bir şey kurulabilir mi? Yok ya. Çok saçma durur bence ama çok da boş kaldı. Arkadaşlar şuraya karşılıklı iki tane sistem kurayım bence. Ne diyorsunuz? Hani adam oturur. Yani bence olabilir he. Buraya iki tane yeni bir sistem kuralım. Bak ya ne yapmışlar Allah'ım ya Rabbim. Arkadaşlar bak ama bak küfür etmezsem de içim rahatlamaz bunlara karşı. Bunlara ben bir ana avrat söveyim.
Ya oğlum bizim niye bizim buraya gelen herkes yetişiyoruz? Ha, hemen şey yapalım arkadaşlar. Ee, iki karşılıklı kuracaktık ya, orayı bir hemen ayarlayayım ben. Şunu alalım. Çünkü çok paramız da yok aslında. Çok bir şey kazanmıyoruz cidden. Yani aldığımız görüyorsunuz sisteme gidiyor yani. Cebimize bir para girmiyor düz doğru düzgün. O yüzden parayı verimli kullanmam gerekiyor. Farkındayım. Şu sandalyeyi çok beğendim he. Sandalye. Gerçekten çok beğendim. Neden biliyor musunuz? Küçük, yer kaplamıyor. Ya yer kapladığı zaman ne oluyor abi? Rahat edemiyoruz. Şunu alalım. Kaliteli olsun klavye. Adam şak şak iyi bassın düğmeye. Buraya bunu aldık. Bir de monitör almamız gerekiyor. Masa, ha masa. Masayı da aldık. Evet arkadaşlar, gene eklendik. Vallahi inşallah gitmez. beş, dört, üç. İnşallah bilgisayarım eklenmez, yoksa dükkan kapanır. sıfır. Of, kaybetmedik. Süper be. Kim oğlum bizi ekleyen lan? Adres versin abi. Teke tek gelsin lan. Kim lan bu? Gel bilgisayar masası. Hemen gel abi, seni kurayım. Arkadaşlar şuraya değil de bak şuraya kuracağım. Niye biliyor musunuz? Buraya kurmaya gerek yok aslında. Bak buraya adam geçerken lan diyecek bu ne burada ne alaka amınam diyecek. Saçma durur. Gerçekten de saçma durur yani. Şimdi aklıma yattı. Harbiden de alakasız durur yani. Şuraya hemen sistemimizi kuralım. Yani o ilk bölümlerde bence izleyin bak çok şey oldu. Nasıl diyeyim? Batacak sandım dükkan ama umudumu kaybetmedim. Ben inandım. Çünkü inandım abi, bu bunu başaracağımı biliyordum ya. Biliyordum abi, yalan mı söyleyeyim? Çık abi hemen şuradan. Dilenciye bak lan. Abo çok gariban durmuyor ama üzüldüm lan.
İçinden ağla, içinden ağla.
Oğlum bu adamın elinde ne var lan? Şey muşta gibi bir şey var ha. Abi üzüldüm ama ya. Gel dayı sen oyna, beleş sana beleş gel. Abi benim dükkan ben çıktığım zaman kapanır. Her zaman açık, hiç sıkıntı yok. Asıl akşam para kazanır abi. Niye akşam kapanıyor onu anlamadım yani. İnsanlar akşam gelmeye başlıyor asıl yani. Şu şu fareyi de şunu. Fare sen benim başıma dert oldun ha. Vallahi. Heh. Abi bunu da kurduk mu orası tamam. Şimdi bir de e, bunu alalım. Bunu da buraya koyduk mu arkadaşlar? Bu bölüm bitmiştir. Bence başka da bir şey kalmadı. Burasını da çok güzel bir şekilde ayarladık. Son bir vlog şey tur yapalım. Vlog ne lan? Tur yapalım. Abi burası bu şekil. Buralar V I P özel. Ya burası V I P yeri zaten. Buralar garibanların oturacağı. Burası da fas fakirlerin oturacağı bir yer. Tamam abi, bence burası okey. Burada zaten oyun konsolları, cartçurt bunlar var. Süpürgemizi de alalım, şöyle hemen köşeye atalım. Dükkanı kapatalım yavaştan, yatalım. Koş abi, koş abi. Evet arkadaşlar, eve yatmadan önce videomu beğendiyseniz çok sevinirim. İnşallah beğenmişsinizdir yani. Burada emek var kardeşim. Emeğin kendisi var burada. Abone, like, yorum yapıştırın. Hepinizin gözlerinden öpüyorum.